Fenerbahçe'nin kadrosuna katmak istediği Türk yıldız Cengiz Ünder'in kulübü Marsilya'dan kötü bir haber geldi. Fransız temsilcisi, Sarı lacivertli ekibe yönelik çok katı bir tavır sergiliyor. Fenerbahçe'nin kadrosuna katmak istediği Türk yıldız Cengiz Ünder'in kulübü Marsilya'dan kötü bir haber geldi. Fransız temsilcisi, Sarı lacivertli ekibin indirim taleplerine oldukça net bir tutum ortaya koyuyor. Fransız ekibi Marsilya, Fenerbahçe'nin Cengiz Ünder'i bırakmamak konusundaki inadını sürdürüyor. Fransızların, on beş milyon euroluk bonservis bedeli konusunda ikinci bir indirime yanaşmadığı ve ödeme planında da katı bir tavır sergilediği öğrenildi. Bu şartlarda da milli futbolcunun, Kanarya'ya imza atmasının zor olduğu bildirildi. Adı sık sık ülkemizde ve dünya futbolunda transfer ile anılan isimlerden biri olan Cengiz Ünder'in yaşamı ve kariyeri araştırılıyor. Futbol severler, Türk futbolcu ile ilgili tüm detayları araştırıyor. Peki, Cengiz Ünder kimdir? Kaç yaşında? Hangi pozisyonda oynuyor? Cengiz Ünder, on dört Temmuz bin dokuz yüz doksan yedi yılında Balıkesir, Türkiye'de dünyaya gelmiştir. yüz yetmiş üç santimetre boyundaki milli futbolcu sağ kanatta görev yapmaktadır. Milli takımda kırk dokuz maçta süre alan Cengiz, on altı gol kaydetmiştir. Fransa Lig bir ekiplerinden Marsilya forması giymektedir. Bu sezon kırk altı maçta çıkmış, beş gol ve altı asist üretmiştir. Daha fazlası için videoları beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız.